Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte küçük tatlış bir kedicik çizeceğiz. Hemen bir yuvarlakla başlayalım. Şöyle bir yuvarlakla başladım. Daha sonra bu yuvarlaktan biraz daha büyük bir yuvarlak çizeceğim. Ama böyle biraz daha uzun, yani oval gibi olacak arkadaşlar alttaki. Şimdi ilk olarak kedi çizeceğimiz için burası kafası olacak tabii ki de. Daha sonra hemen bir kulak ekleyelim arkadaşlar. Şöyle hop hop. Daha sonra eklediğimiz kulakların içlerine birer tane daha üçgen ekleyelim. Şöyle. Üçgencikler ekleyelim. İşte böyle. Daha sonra gözleri oluşturmak için biraz o büyük uzun bir oval çizeceğiz. Tabii ki bundan iki tane çizeceğiz. Şöyle. Daha sonra şöyle bir çizgi çizeceğiz. Çizdiğimiz ovallerin içlerine. O çizgileri çizdikten sonra aşağısını boyayacağız. Böyle. Şöyle. Şimdi ben bu kadar boyadım arkadaşlar. Daha sonra tam gözlerin altına bir tane de küçük bir oval çizeceğim. Gördüğünüz gibi. Daha sonra ovalin tam, yani burnun tam ortasından başlayıp böyle bir çizgi çizeceğim. Daha sonra bu çizginin, bir dakika, bu çizginin yarısından başlayıp, yani buradan başlayıp aynısını buraya çizeceğim. Daha sonra şurada kalan üçgen var ya arkadaşlar, şurada. İşte buraya da şöyle bir çizgi ekleyerek ağzını oluşturmuş olacağız. Ah arkadaşlar, tabii ki bıyıkları da ekleyeceğiz. Şöyle iki tane çizgi ekleyelim burnundan. Daha sonra arkadaşlar kolları oluşturmak için şöyle çubuklar ekleyeceğiz. Ve tabii ki pençelerini oluşturmak için de içlerine iki tane çizgi ekleyeceğiz arkadaşlar. Patilerinin.
Daha sonra arkadaşlar, göbeğini oluşturmak için bir yuvarlak daha çizeceğiz. Şöyle. Ay. Evet. Böyle olacak. Daha sonra tabii ki de ayaklar ve kuyruklar. İki tane şöyle yarım bir yuvarlak çizeceğiz. Biraz daha büyük olabilir arkadaşlar. Sizin kedinin boyutuna bağlı yani. İki tane böyle yuvarlaklar çizeceğiz. Ve içlerine yine tırnaklarını oluşturmak için iki çizgi ekleyeceğiz. Evet. Şimdi sıra kuyrukta. İlk olarak dalgalı bir çizgi çiziyoruz. Ve sonra aynı şeyi böyle ince bir çubuk oluşturacak şekilde tekrar çiziyoruz. Ve kedimiz bitti arkadaşlar. İşte. Evet arkadaşlar, bu kediyi istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Ama ben şimdi boyamayacağım. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.